Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle kostüm alacağız. Ve çok güzel kostüme indirimi girmiş arkadaşlar. 41 taşım var. Şuradan Brawl Pass üzerinden 20 taşım daha var. Ben bunları almak istiyorum arkadaşlar. Alacağım kostüm Bay Sinek Mr. P. Benim için çok önemli değeri var Mr. P'nin. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk 28 rank yani 900 kupam Mr. P ilk karakterim 900 kupamdı. Tabi düştük. Şöyle arkadaşlar, hemen almak istiyorum. 59 taşı çok güzel bir kostüm. Bence değer arkadaşlar. Zaten 79 taş değerindeydi. Güzel aldık. Şöyle bir hemen Mr. P bulmak istiyorum. Bakalım nasıl duracak 28 rütbeye göre. Bu arada arkadaşlar siz kostümü nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Mutlaka yoruma yazarsınız. Gerçekten çok mutlu olurum. Bir tane de like atarsanız benim için çok iyi olur arkadaşlar. İnşallah 10 like gelir. Hemen şöyle bir maçımıza geçelim. Ve oyun başladı arkadaşlar. Burak bana yardım edecek. Çok teşekkür ederim videoya katıldığı için. Şöyle hemen bir vuralım. Şu kutuları almamız lazım güçlenmemiz için. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Atışları falan mükemmel. Aksesuarı bile mükemmel. Ben çok beğendim. Bayağı bir güzel yani. 59 taşı da iyi arkadaşlar. Sineğe benzemesi güzel. Çok değişik bir kostüm, bence güzel yani. Hakkını veriyor arkadaşlar. Şöyle bir hemen şu ortaya geçmemiz lazım. Hemen bir geçelim. Şu Bonnie'yi alsak güzel olur. Şuradan hemen bir aks atayım. Ortada biri var mı diye bakmak için. Yokmuş, güzel. 6 yük olduk arkadaşlar. Zaten oyun bizde, sıkıntı yok. Zaten 3 takım kaldı. Çok güzel gidiyoruz. Yani taşınız varsa alın derim arkadaşlar. Mr. P'yi çok seviyorum. Hele şu ultisi baya bir kanser ediyor adamların nerede olduğunu gördüğü için. Güzel. Chester de çok güçlü arkadaşlar. Bu ikili kombi baya iyi bu haritada. Şöyle hemen bir dislike'ımızı atalım. Çok güzel gidiyoruz. Şu koltuğu alsak güzel olur. Aa, şuradan Maggie gördüm. Hemen alabilirim. Öyle pusarak olmaz arkadaşlar. Daha adamlar direkt pusuyor. Şöyle güzel, bunu aldık. Çok güzel. Hemen şuraya bir ulti atayım. Şunu aldık. Çok güzel. Şöyle hop. Burak da direkt koltuğu aldı. Ve Sam'i de aldık. Güzel maçtı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler için her gün video atmak için baya bir emek üretiyorum, içerik falan. Mutlaka bir like atarsınız, gerçekten beni çok motive etmiş olursunuz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.